Düzce Belediyesi tarafından organize edilen Çevre Haftası ve beş Haziran Düzce Çevre Günü etkinlikleri, Temizlik İşleri Müdürlüğü, Sosyal İşler Müdürlüğü, Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü işbirliğiyle bir dizi etkinlik düzenlendi. Belediye önünden Anıt Park Meydanı'nda düzenlenen kortej ile başlayan etkinliklere başta temizlik personelleri, vatandaşlar ve öğrenciler katıldı. Organizasyonu Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Beytullah Yılmaz ile Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Nurhan Kartal ile ilgili kurum müdürleri de iştirak ederek destek verdi. İstanbul Caddesi üzerinden Anıt Park Meydanı'na kadar süren kortej yürüyüşünün ardından alanda kurulan atölye ve sergiler katılımcılar tarafından gezildi.
Çok boşluk bırak Ayşe Hocam.
Şeylerini yazıp hangi öğrencinin yaptığı,
Öğrencilerin isimlerini de yazalım.
Çok emek var hocam. Şey, Geçen sene Özlek
Evet, evet.
Dünya bize armağan.
Biraz bekleyin. Evet. Didem Hocam yavaş yavaş gelin.
Her şey vatan için. Bir.
Her şey vatan için. Çöp olmasın tekrar bundan, dünya bize armağan.
Düzce Belediyesi beş Haziran Dünya Çevre Günü sebebiyle etkinlik düzenledi. Anıt Park Meydanı'nda gerçekleştirilen etkinliklerde geri dönüştürülen ürünler büyük beğeni topladı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği İlkokulu'nun plastik şişelerden yaptığı tekne büyük beğeni alırken Farabi Anadolu Lisesi öğrencilerinin atık kağıtları sıkıştırarak yaptığı hayvan figürleri ise dikkat çekti.
Dünya bize
İçinde başlayacak.
Atık kağıtlardan sıkıştırıp yapıyoruz.
Hamur haline getiriyorlar.
Hamur haline getirmiyoruz, yok. Sıkıştırıp bantla sarıyoruz. Daha sonra böyle nişastayla kaplıyoruz.
Birlikte şey yapmışlardı.
Evet,
Ya da grubun adını yazın. Ama grup çalışması.
Evet. Grup çalışması olarak yapıyoruz.
Grup çalışması.
Panoyu mu? Harabe. Ha, neyse. Bunları atık kağıtları kullanarak yaptık. Aslında bir dönem boyunca biz kağıtlarımızı topladık. Daha sonra kağıtlarımızı sıkıştırarak şekil verdik. İstediğimiz şekli verdikten sonra bantla sarıyoruz. Daha sonra nişastalı hazırladığımız tutkalla kaplayıp boyuyoruz ve bu hale getiriyoruz. Önce yani geri dönüşümden ziyade biz ileri dönüşüm. Yaptığımız şey ileri dönüşüm. Yani bunun farkını anlatmak isterim. Çünkü geri dönüşümde bir hamur haline getirseydik geri dönüşüm olacaktı. Biz ileri dönüşüm yapıyoruz aslında.
Sayın Belediye Başkan Yardımcım, Sayın İl Müdürüm, sevgili öğrenciler, değerli öğretmenler, sevgili basın mensubu arkadaşlarımız, Düzce Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğümüzün Çevre Haftası ve beş Haziran Dünya Çevre Günü etkinlikleri kapsamında düzenlemiş olduğumuz programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Yani kağıdı sıkıştırıyoruz. Herhangi bir e, hamur haline getirmiyoruz. Sonra hayvanlarımızı seçtik biz. E, hangi gençlerimiz hangisini yapmak istiyorsa onun üzerine yoğunlaştık aslında. Genelde birebir boyutlarına yakın yapmaya çalıştık aslında. E, grup çalışması yaptık. Çocuklar ilk başta benzetemediğini düşünüyor ama böyle ilerledikçe, gerçeğe yaklaştıkça çok hoşlarına gidiyor.
Değerli misafirler, şimdi sizleri çok güzel bir defileyle baş başa bırakacağım.
Birbirine yakın renklerde boyuyoruz ve sonuca ulaşıyoruz.
Düzce Çocuk Üniversitesi Kelebekler Çöp olmasın tekrar kullan, dünya bize armağan.
Diye
La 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 la. Tüketme başaralım, sıfır atık israf etme, doğa bize. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Tüketme harcama sen, boşa harcama. Haydi dönüş.
İlkokul öğrencileri tarafından hazırlanan tekvando gösterisini izleyeceğiz.
Çilimli Belediyesi'nin Çanakkale'ye düzenlediği geziler çerçevesinde Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz tarafından Gençler Belediye önünden hareket eden otobüslerle Çanakkale'ye uğurlandı.
Cıvıl cıvılsınız hepiniz. İnşallah çok güzel bir yere gidiyorsunuz. Ve e, gidip geldiğinizde çok memnun olacağınızı düşünüyorum. Çünkü yani orada sizden küçük ve sizin yaşınızdaki genç arkadaşlar bu vatanı savunmak için şehit oldu.
Ertuğrul.
Hepiniz gittiğinizde onlara bol bol Fatiha okuyun. Bu çok önemli. Ve rehberinizi iyi dinleyin ki orayı daha iyi anlayacaksınız. Çünkü anlatmadan gezdiğiniz zaman anlayamazsınız. İnşallah siz yeter ki bu Topluluğu, bu birlikteliği her zaman gösterin. Daha farklı yerlere de organizasyon yapabiliriz. Ben de gelecektim sizlerle ama yarın farklı bir programımız olduğundan dolayı inanın size gelemediğim için şu anda üzgünüm. İnşallah başka programda yine bir araya geliriz. Bu etkinlikleri sizlerle beraber yapacağız çok. Siz yeter ki böyle yerlere bu organizasyonları yapmaya devam edin. Bizler de sizlerin yanınızda her zaman olacağız inşallah. Allah'ın izniyle. Bundan sonra e, başka bir programda yine burada bak nerede Alparslan? Yine böyle arkadaşlara böyle senede iki sefer program yapacağız. Tamam mı? Bir yer seçeceğiz. Yine böyle aynı organizasyonu. İnşallah kazasız belasız, sağlıklı bir şekilde gidip gelirsiniz. Böyle e, o en büyük temennim o. Geldiğinizde de hepinizi mutlu görmek isterim. Şimdiden hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum.
Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü binasında gerçekleştirilen eğitimlere, Mart ayında gerçekleştirilen etkinliklerin ardından Kent Konseyi Gençlik Meclisi ve Kent Konseyi Kadın Meclisi üyelerinden oluşturulan gönüllü arama kurtarma ekipleri katıldı. Düzenlenen eğitim programında İtfaiye Müdürlüğü'nün uzman personelleri tarafından kişisel koruyucu donanım kullanımı ve birinci seviye yangına müdahale teknikleri konularında uygulamalı eğitimler gerçekleştirildi.
Toprağın içinde çalışacaksınız. Ee, yıkımla alakalı onun da duyurusunu yapayım da yıkımları durdurmuşlar. İzinlerle alakalı bir sıkıntı çıkmış. Yıkımlar başladığında, örneğin haftaya başlarsa bir sonraki eğitimimiz yıkım yapılan bir binada arama
Sırtıma indiğim zaman burası nereye geldi? Bel çukuruma geldi. Bunun nedeni şu. Siz geri düştüğünüzde hiç bel çukurunu vuruyor musunuz? Genelde neye vuruyoruz? Ya kalçamızın üstüne oturuyoruz ya da sırtımızın
Gelmesin diye yapılmış bir malzeme. O benden çaldığın eldiven mi? Neyse tamam. Bunu da çok karıştırmayalım. Arkadaşlar şu eldiven de çizmedin mi beni? He. Hepsini ben
Hayır. Cumadan bugüne benim
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na mektup yazdı. Açıklamalarda bulunan Özcan, mektubunda yer verdiği satırları basın mensuplarına da okudu. Özcan mektubunda şu ifadelere yer verdi.
Göreve geldiğiniz on üç yıldan bu yana toplam on bir genel seçim, yerel seçim ve referandumlarda başarılı olamadık. iki bin on dokuzda göreceli olarak, yani büyük şehirlerin bir kısmını almış olmamız sebebiyle kısmi bir başarıdan söz edilebilir. Partiyi birinci parti yapma söyleminiz hiçbir zaman gerçekleşmemiş. yedi Haziran iki bin on beş tarihli seçim ve on sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihli seçimler haricinde partimiz rakip yapıdan iki kat fark yemiştir.
Bu süreçte aynı şeyleri yaparak, toplumdan kopuk, benzer insanlarla çalışarak, aynı cümleleri kurarak oyumuzu arttırmayı umduk ama olmadı. Demokrasiyi hiç ağzınızdan düşürmediğiniz halde, hiçbir kayıp seçimden sonra koltuğunuzu yeni, daha genç birine bırakmayı düşünmediniz. Veya kendi koltuklarını korumak için tabanın genel kanaatini yansıtmayan, sizi seçecek kurultay delegelerinin seçimine bile isteye destek verdiniz. Sizi kandıranların dolduruşuna gelip, başta Sayın Meral Akşener olmak üzere gerçek vatanseverlerin uyarılarını dinlemeden kendinizi aday ilan ettirdiniz. İyi Parti dışında toplamı yüzde bir bile etmeyen Demokrat Parti hariç A K P'den dışlanmışlarla yola çıktınız. Beş parti başkanına Cumhurbaşkanı yardımcılığı ve birer bakanlık garanti edince kendinizi onlara Cumhurbaşkanı alayı, adayı ilan ettirdiniz. Ve sonra dediniz ki ben ne yapabilirim? Liderler karar verdi. Demek suretiyle de aklımızla alay ettiniz. Bu da yetmezmiş gibi adaylığınızın garantisi karşılığında A K P'den koltuk kaybı yüzünden ayrılmış, dışlanmış insanların kurduğu bu partilere kırka yakın milletvekili kontenjanı vermeniz, partimize yıllardır maddi manevi emek veren parti emekçilerini fazlasıyla üzmüş ve küstürmüştür. Eski ve yeni milletvekilleri, eski ve yeni belediye başkanları, söylediklerimin tamamının doğru olduğunu biliyor. Arkadaşlar, biz devrimci bir partiyiz. Direnmemiz gerektiğinde direniriz. Değişim zamanı gelince de değişim şart diyebilmeliyiz. Şimdi herkes başını kuma gömmüş bekliyor. Ben başımı kuma gömmüyorum. Başarısız olduk. Değişim şart ve kral çıplak.
Yangın Ağa Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ahmet Arabacı'ya ait tek katlı evde yangın çıktı. Çoğunlukla ahşap evlerin bulunduğu muhitte çıkan yangın bir anda Halil Kaçmaz, Tarhan Gün, Başar Baş, Veysel Baş, Emine Baguç ve İlhan Parlak'ın evlerine sıçradı. İtfaiye ekiplerinin yoğun müdahalesi sonrasında iki ev tamamen kullanılmaz hale gelirken beş evde de maddi hasar meydana geldi. Yanan evlerden çıkarılan tüpler ise dikkat çekti.
Kaza Beşkavaklar Mahallesi Işıl Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sürücüsünün ismi öğrenilemeyen on dört A C E sıfır yirmi altı plakalı otomobil yağmur sebebiyle oluşan su birikintisi sebebiyle kontrolden çıktı. Sürücüsünün hakimiyetinden çıkan otomobil bir apartmanın bahçesine uçtu. O sırada yaya kaldırımında yürüyen genç üzerine gelen otomobilin kendisine çarpmasından kurtulmak için hamle yaptı. Kaçmaya çalışan genç düşerek ayağından sakatlandı. Mahalle sakinleri sesleri duyar duymaz sokağa çıktı. Yaralı gence yardım eden vatandaşlar otomobilde bulunan iki kişiyi de araçtan çıkarttı. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sakatlanan genç sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Otomobilde bulunan iki kişi ise kazayı yara almadan atlattı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Buraya nasıl geldin sen böyle? Getirdiler mi?
Kendi açabildim. Kendi arabanı o şeyle geldim. Hatırlamıyorum doğru düzgün.
Araba, abla kimse yok. Biz binada oturuyoruz. Aşağı indiğimizde de kimse yoktu.
Evet, haberciler çekiyor. Abi herkes bir soruyu bana sormasın. Allah aşkına.
Ben rapor tutacağım, o yüzden soruyorum.
Polis, bana sonra sorsanız olur mu?
Ama şimdi tutmam lazım.
Kaza P T T Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Y E E idaresindeki seksen bir A A L sıfır altmış sekiz plakalı otomobil yaya geçidinden geçmeye çalışan Merve Ö isimli genç kıza çarptı. Merve Ö çarpmanın etkisiyle yere düştü. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan genç kız İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu ünitesine kaldırıldı. P T T Caddesi'nde kaza, P T T Caddesi'nde kaza sebebiyle uzun araç kuyrukları oluştu. Olayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Yanında mıydınız? Yok, ben pakete geldi oraya. Çek abi. Pakete göndermiş.
Ne yaptın?
Adapazarı ilçesi Alparslan Türkeş Caddesi üzerinde meydana gelen olayda düğün konvoyunun önünü keserek para isteyen bir grup genç ile konvoydakiler arasında gerginlik yaşandı. Yaşanan gerginlik neticesinde havaya ateş edilerek gençlerin kaçması beklenirken ortalık bir anda savaş alanına döndü. Gençler bellerinden bıçak çıkarıp ellerine taş alarak karşılık vermeye çalıştığı olay anları ise bir vatandaş tarafından saniye saniye kayda alındı.
Arabaya zarar vermesinler de.
Akyazı Belediyesi tarafından düzenlenen otuz yedisi baş pehlivan olmak üzere toplam beş yüz dokuz güreşçinin katıldığı on dört farklı kategoride yapılan mücadele tamamlandı. Yağış muhalefeti sebebiyle çamurlu zeminde yapılan karşılaşmada sporcular zor anlar yaşadı. Akbalık Er Meydanı'ndaki final maçında ise Serdar Yıldırım ve Mustafa Arslan karşı karşıya geldi. Yaklaşık yarım saat süren müsabakada Yıldırım rakibine üstünlük kurarak baş pehlivanlığı elde etti.
Maşallah. Evet değerli misafirler, yine er meydanımıza. Değerli misafirler, yine er meydanımıza Arı Enerji Yönetim
Sağlıkçı. Yanıma gel, bu tarafa, bu tarafa bak. Kolumu kaldırıyorum, kolumu.
Meter, meter. Bir dakika arkadaşlar. Nazik davetiniz için teşekkür ederim. Haydi bakalım. Telgrafı arz ediyorum. Daha önce belirlenmiş olan program nedeniyle aranızda olamıyorum. Selam ve saygılarımı sunar. Sesi öğretim görevlileri Doktor Yılmaz Ünlü, Doktor Adem Sol.
bin dokuz yüz elli altı yılında rahmetli Zülküf Karabulut ve Mustafa Büyük tarafından kurulmuş, ilk o zaman başlatılmış Akyazı, Akbalık, Yağlı güreşleri. Zaman zaman ara vermiş çeşitli sebeplerle bu yıl elli sekizincisini düzenliyoruz. Ee, biliyorsunuz tarihleri Geleneksel Sporlar Federasyonu belirliyor. Havanın yağışlı olacağı da belliydi aslında ama sabah ilgili arkadaşlarımızla hem de hakem heyetiyle falan yaptığımız görüşmelerde e, alanın müsait olduğunu, yapabileceğiz olduğunu söylediler. Biz de yapmaya karar verdik. Çok da güzel oluyor. Seyircimiz de gene ilgi gösteriyor yağmurlu havaya rağmen. Çatır çatır güreşler oluyor. E, biz de keyifle izliyoruz inşallah. E, geçen sene de e, yapmıştık. İnşallah bundan sonra her sene geliştirerek Akyazı, Akbalık, yağlı güreşlerini bütün e, Türkiye'de e, Akbalık, Kırkpınar'ın bir provası şeklinde yapmaya devam edeceğiz inşallah. Dediğim gibi hava yağışlı olduğu belliydi ama hem arkadaşlarımızla hem hakem heyeti yaptığımız değerlendirmelerde sahanın yapılabilir olduğu, gene pehlivanlarla yaptığımız değerlendirmelerde yapılabilir olduğunu söylediler. Herhalde bu tarihe geçecek bir güreş olmuş olacak. Dediğim gibi keyifle de izliyor, vatandaşlarımız da izliyorlar. Böyle bu sene değişik yağışlı oldu. Güzel oldu inşallah.